Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Ee, ben de birazcık bisiklet sürmek istedim aslında ama yağmur yağınca kendim burada caminin şadırvanına atmak zorunda kaldım. Zamanımı da boşa geçirmek istemediğim için kısa bir video çevirmek istedim. Umarım hepiniz istifade edersiniz. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız olursa sorarsanız ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. Ee, üzerinde durmak istediğim konu bugün e, tekamül kanunu. Yani insanların şu anda günümüzdeki psikolojik rahatsızlıkların e, yüzde doksan dokuzunun bu kanuna uymadıkları için oluştuğunu e, ben size e, bir uzman psikoloji danışmanı olarak imzamı atabilirim. Yani Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi vardır. Hani bilirsiniz malum. Kısa ve öz anlatayım bilmeyenler için. Nasrettin Hoca işte anahtarını kilerde kaybetmiş. Dışarıda kapıda anahtarını ararken işte komşusu demiş, hoca hoca demiş, ne arıyorsun? O da demiş anahtarımı kaybettim. Burada mı kaybettin deyince hayır demiş, kilerde kaybettim. O da tabii ki ne, o zaman neden kilerde aramadığını sorunca orası çok karanlık olduğunu söylemiş. Hani kısa ve öz aslında biz e, şifamızı, sağlığımızı ya da psikolojimizi ya da mutsuzluğumuzu yanlış adreslerde arıyoruz. Birçok uzman psikolog ya da işte ne bileyim motivasyon koçları işte aynaya bakıp her gün kendinize çok değerliyim, çok değerliyim, çok değerliyim dememizi söylüyor ama bu değerlilik noktasında size hiçbir şey katmayacaktır. Ya da işte meditasyon, ne bileyim işte bir sürü e, söyledikleri şeyler var. Bu tabii ki inançsız insanların takip etmesi gereken bir yol olabilir ancak. Ama bu da tabii ki insanı çıkmaz sokağa getirecektir. Bu noktada hiçbir zaman muvaffak olamayacaklarını gerçekten altıma imzamı atarım. Konumuza geri dönecek olursak, tekamül demek insanın olgunlaşması, insanın kendisini geliştirmesi ve mükemmelleşmesi. Tabii mükel-, mükemmelleşmek adına e, ömrümüz yetmeyecektir ama e, bu yolda olmamız, mükem-, yani tekamül yolculuğuna çıkmamız, e, tekamül yolundayken Cenab-ı Allah'ın ruhunu, ruhumuzu kabzetmemizi Cenab-ı Allah'tan biz sadece niyaz edebiliriz ki safımız belli olsun. Karınca misali, e, Süleyman Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye giden karınca misali. Bizim de safımızı belirtebilmemiz için bu tekamül kanunu kabul edip ve bu yolda da e, yolculuk etmemiz gerekir. Eğer yolculuk etmezsek, şimdi aklıma Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi geldi. Günü gününe eşit olan zarardadır diyor. Aslında bu hadis-i şerif tekamül noktasında bize gereken her şeyi anlatıyor aslında. Yani buradan ne anlıyoruz biz? İnsanın kendisini geliştirmek adına ruhen, kalben ve fiziksel olarak kendimizi her gün geliştirmek adına bir adım daha öne atmamız gerektiğini anlıyoruz.
Eğer atmazsak ne olur? Atmazsak ilk etapta aynı bir duran su gibi, bir göl gibi, bir gölet gibi kokuşup işte e, pis hayvanları, sivrisinekleri, sinekleri, sazan sineklerini çekeceğini e, hepimiz görüyoruz. Ya da bir süt örnek verebiliriz. İşte süt de aslında içerisinde yoğurt olma, peynir olma potansiyeli varken bu sütü bir kenara koyduğumuz zaman kokması gibi, yani gerçekten insanın midesini kaldıracak kadar pis kokması, işte demirin paslanması, oksitlenmesi gibi, duran her şeyin çürüyüp gitmesi gibi insan da durduğu zaman çürüyecektir ve kokacaktır. E, ve bunun akabinde de birçok ruhsal hastalıkları da beraberinde getirecektir. İşte değersizlik duygusu, işte ne bileyim psikolojik depresyon gibi birçok rahatsızlıkları da beraberinde getirecektir. Bu noktada yapmamız gereken tekamülümüz için ciddi bir şekilde planlı ve projeli şekilde ruhumuzu, kalbimizi ve fiziksel kendimizi beslediğimiz gibi bu üç noktayı da beslememiz gerekiyor. Bunu nereden anlıyoruz? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur'larda çok mükemmel bir tespitte bulunuyor. Hepinize okumanızı tavsiye ediyorum. Hayvan ve insanın yaratılışındaki farkı anlatırken Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hayvanların sanki başka bir alemde bir mektepten geçtiğini, bir eğitimden geçtiğini bize anlatıyor. İspat olarak da işte bir sivrisinek örneğini veriyor. İşte sivrisineğin yumurtadan çıkar çıkmaz mükemmel bir pilot gibi manevra alabildiğini, insan damarını bulup oradan gerekli gıdayı, gerekli kanı çekmeyi öğrendiğini başka bir alemde bize ispat ediyor. Hayvanlar aleminde ilgilenen insanlar varsa bunları gerçekten müşahede edebilirler. Çünkü hayvanlar dünyaya geldikleri andan itibaren sanki hayatla ilgili bütün dersleri almışlar gibi düşmanını, işte dostunu nasıl beslenebileceğini biliyorlar. Mesela geçen gün bir belgeselde görmüştüm. İşte deniz kaplumbağalarının yumurtalarının yumurtadan çıkar çıkmaz denize doğru hep birden koşmaları beni çok etkilemişti. Buradan anlıyoruz ki hayvanlar başka bir alemde dünyaya gelmeden önce bir eğitimden geçiyorlar. Ama insana baktığımız zaman ne kadar aciz bir şekilde dünyaya geliyoruz ve her an, her daim öğrenmeye ve eğitilmeye muhtacız. Hatta Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur'larda şöyle bir örnek veriyor. on beş yaşına kadar bir insanın doğruyu ve yanlışı bile birbirinden ayırt edemediğini e, anlatıyor. E, ve Peygamber Efendimiz de buyurduğu gibi e, beşikten kabre kadar eğitimle mükellefiz. Yani öğrenmeye, öğrenmeye mecburuz. Bu öğrenmek sadece okul hayatı değil. Yani işte ben liseyi bitirdim, üniversiteyi bitirdim, ben artık piştim anlamında değil. Hayat namına kalben, kalbinizi ve ruhumuzu ve fiziksel gelişmek zorundayız.
Tabii ki inanç noktasında insanlar belli başka inançlara sahip olan insanlar kendilerini başka bir şekilde, başka bir kaynaklardan besliyor olabilirler. Ama İslamiyet noktasında insanın yaratılış gayesini, insanın yaratılış sebebini bilmekle mükellefiz. Yani mesela şöyle şöyle bir örnek verelim. Mesela şimdi mesela yolda giderken sizi bir insanlar kaçırsalar, işte kafanıza torba geçirip arabaya atıp bir yere götürseler, gözünüzü açtığınız an kendinize soracağınız üç soru vardır. Beni buraya kim getirdi? Ben burada ne yapıyorum? Ve neden buradayım sorularının. Bu üç sorunun cevabını bulmadığınız sürece hiçbir noktada mutlu olamayız. Bu soruların cevabını bulmak zorundayız. Bu soruların cevabını da sadece tekamül kanunuyla bulabiliriz. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde işte günü gününe eşit olan zarardadır hadisi şerifinden de yola çıkarsak her geçen gün kendimizi geliştirmek zorundayız. Ee, mesela başka bir örnekte Risale-i Nur'lardan aldığım dersteki bir örnekten şöyle de düşünebiliriz. Yani mesela Risale-i Nur'larda şöyle bir örnek var. Üstad Hazretleri insanı bir meyveye benzetmiştir. Meyve bu ağacın en son neticesidir. Yani Cenab-ı Allah da şu kainata baktığımız zaman insanı en son yaratmıştır. Yani önce insleri, cinsleri, hayvanları, bitkileri yarattıktan sonra da en son olarak da insanı yaratmıştır. Buradan anlıyoruz ki bu kainat semeratının en son meyvesi insandır. Şimdi insanı bir çekirdek olarak gözün önüne getirdiğimiz zaman insan tabii ki çekirdek önce toprak altına girmesi gerekir ve karanlık alemde belli bir süreç bekledikten sonra e, hava alemine yükselir. Ondan sonra fidan olur, ağaç olur ve meyve vermek zorundadır. E, meyve veren ağaç her zaman olgun bir ağaçtır. Kemale ermiş bir ağaçtır diyebiliriz. Mesela bir elma ağacını gözün önüne getirirsek o elma ağacı neşv-i nema bulduktan sonra bir önce işte bir e, ağaç olduktan sonra önce ne yapması gerekir? İşte yaprakları, dalları. Ondan sonra çiçek açar, çiçek açtıktan sonra da o çiçek artık meyveye dönüşmek zorundadır. Ama sadece meyve olmak da yetmiyor. Yani meyvenin de olgunlaşması gerekir. Meyvenin işte ne bileyim gerekli vitaminleri, mineralleri, tadı, tatlı olması, sulu olması da gerekmektedir. Bu işte o zaman biz buna olgun bir elma ağacı diyebiliyoruz. Ama elmanın çekirdeğine baktığımız zaman da elma diyoruz. Ağaca baktığımız zaman da elma ağacı diyoruz. Yani meyve vermeyen ağaç aslında pek bir anlam vermiyor. İnsan da yaratılış olarak meyve vermek zorundadır. Olgunlaşmak zorundadır. Yani mesela meyve derken ne kastediyoruz? Bu soru tabii ki insanın en temel sorusu olmak zorundadır. Mesela yazar, mesela bir insanın yazar olduğunu düşünürsek o yazarın yazdığı kitap bu adamın, yani bu yazarın bir meyvesidir.
İşte bir doktoru gözünün önüne getirelim. Doktorun yaptığı ameliyatlar, işte e, öncelikle tabii ki okuduğu fakülte, ondan sonra da insanlık namına yaptığı bütün başarılar bu doktorun bir meyvesidir. Şimdi insan olarak ben de bir meyve olarak bir meyve vermek zorundayım. Yani önce olgunlaşmak zorundayım. Ondan sonra da e, e, etrafımdaki insanlara da bu meyveden sunmak zorundayım. Mesela Üstad Hazretleri çok güzel bir örnek veriyor. Bu örneği de anlatmadan geçemeyeceğim. Mesela şimdi bir demiri gözünün önüne getirelim ve bu demirde de işte envai çeşit sanatlar üzerinde işlenmiş olsun. Şimdi ben kalkıp bu demiri işte bir hurdacıya götürdüğüm zaman ya da bir demirciler pazarına götürdüğüm zaman bu adam bu demiri tartacak ve kilosuna göre, gramajına göre bir fiyat biçecek. Ama ben bu antika demiri alıp da antikacılar çarşısına götürdüğüm zaman oradaki antikacı artık bu maddenin değerine bakmayacak. Yani altınmış, bakırmış, işte ne bileyim demirmiş, buna bakmayacak. Bu, bu antikacı sadece bunun üzerindeki işlenmiş bu sanata bakacaktır. Çünkü her sanatçı elindeki sanatın hangi sanatçı tarafından yapıldığını bilir. Mesela mesela bu sanatçılar çarşısına gittiğim zaman bu işlenmiş demiri gören adam hangi sanatçının yaptığını bilir ve o sanatçıya olan muhabbetinden dolayı ya da o sanatçının e, sanatından dolayı buna sanat biçecektir. Şimdi biz de insan olarak tabii ki bir sanata mazhar olduk. Cenab-ı Allah'ın Esma-i İlahiyesini üzerimizde taşıyoruz. Tabii ki bizim sanatımız sadece bedensel olarak değil. Tabii ki bedenimizde de envai çeşit sanatlar vardır. İşte gözümüz, kulağımız, burnumuz, ağzımız, e, dilimiz, işte tat alma kuvvetimiz, derimiz, kollarımız, bacaklarımız. E, ama bunun dışında da tabii ki Cenab-ı Allah'ın üzerimize e, yaptığı nakışlar vardır. İşte duygu, kalp, muhabbet, ahlak gibi birçok daha sayamadığımız, daha keşfetemediğimiz o kadar çok duygularımız var ki işte bunlar Cenab-ı Allah'ın sanatıdır. Şimdi biz kainattaki bütün mahlukata Cenab-ı Allah'ın bir sanatı olarak bakmaz isek o zaman ona sadece madde gözüyle bakacağız ve onun değerini binden bire indireceğiz. Yani bir güle baktığımız zaman biz bunu, biz bunu bir sanat olarak gözlemez, gözleyemezsek bu gülü sanatçıya mal edemeyeceğiz ve sanatçıyla, yani Cenab-ı Allah'la aramızdaki irtibatı kesmiş olacağız ve kainattaki her şeye madde gözüyle bakacağız. O zaman insanlara da değer verirken işte diplomasına göre, güzelliğine göre, yakışıklılığına göre, işte üzerindeki elbisesine göre, arabasına göre değerlendireceğiz. Halbuki insan yaratılış gereğince zaten değerli bir mahluktur. Yani Cenab-ı Allah zaten ahseni takvim suretinde bizleri yaratmıştır.
Yalnız esfel-i safiline, yani en alt kata, kademeye düşebilmek ya da yükselebilmek, Cenab-ı Allah bu iktisat ve kabiliyeti bizim elimize vermiştir. Biz bu tekamül yolunda kendimizi ne kadar geliştirirsek, kendimizi ne kadar e, yükseltebilirsek, Cenab-ı Allah'ın isimlerine ne kadar mazhar edebilirsek, işte o zaman değerli bir insan olabiliriz ve karşımızdaki insanlara da, mahlukatlara da yaratılandan ötürü sadece değer biçebiliriz. Şu anda mesela aile hayatına baktığımız zaman karı kocaların birbirlerine verdikleri değer sadece maddeseldir. Yani işte kocam bana değer vermiyor, kocam beni sevdiğini söylemiyor, işte karım bana eskisi gibi iltifatlarda bulunmuyor gibi sadece maddeye yönelik değerler biçeceğiz. Tabii ki insanın birbirini sevmesini söylemesi güzeldir, değer vermesi güzeldir. Ama karşımızdaki insanı değerlendirirken onu Cenab-ı Allah'ın bir sanatı olarak müşahede edersek, görürsek o zaman onun değeri bin, birden bine çıkacaktır ki işte asıl değer odur. Yani şöyle başka bir örnek vermek gerekirse mesela ben bir tezgah kurduğum zaman ve onun değerini bir şey satacağım zaman onun değerini satıcı olarak, mal sahibi olarak ben belirleyebilirim. E, alıcı bunu belirleyemez. Şimdi Cenab-ı Allah da zaten e, bizim onun malı olma hasebiyle zaten bize bir değer biçmiştir. Bir değer biçmiştir. Bunu karşı taraftaki bir alıcı, bir insan ya da herhangi bir mahlukat, mahlukat bizim değerimizi biçemez. Ee, zaten biz değerli olarak dünyaya gelmişizdir. Bunun şuuruna vardığımız zaman e, insanlardan olan e, işte e, insanların bize biçeceği değer e, bizi etkilemeyecektir. Bu noktada hepimizin ciddi bir anlamda tekamül yolculuğuna çıkmamız gerekir ve her geçen gün tekamül noktasında hayatımıza bir şeyler katmamız gerekir. Yoksa e, zararda oluruz. Hadis-i şerifte de buyurduğu gibi zararda oluruz ve iflas etmiş bir şekilde ahirete göç ederiz. Zaten bunun neticelerini, bunun cezalarını zaten dünyadayken de hissediyoruz. İşte insanın değer, insanın kendi değerini başka insanlardan beklemesi her zaman hüsranla bitecektir. Zaten biz de bunun e, cezasını daha dünyadayken işte psikolojik rahatsızlıklarla, işte değersizlikle, e, işte e, zaten hissediyoruz, görüyoruz. Bu noktada Cenab-ı Allah inşallah e, şuurlu bir şekilde yaşamayı bizlere nasip etsin. Tekamülümüzü kabul edip bu tekamül yoluna çıkmamızı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Her geçen gün aleyhimize dönüyor ve zaman su gibi akıp gidiyor. seksen doksan yaşında böyle amcalarla sohbet ettiğim zaman her zaman aynı şeyi söylüyorlar. Sizler de, sizler de duymuşsunuzdur. seksen doksan senenin sanki seksen doksan dakikaymış gibi geçtiğini söylüyorlar.
Bu noktada birazcık daha şuurlu olalım inşallah e, ve kendimizi geliştirmek adına e, bir şeyler yapalım. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, eğer bu türlü bilgilerin devamını istiyorsanız şuradaki artıya basarak e, abone olursanız, e, fikir ve düşüncelerinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. E, selametle kalın. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Selamun Aleyküm.